Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben ilk çıktığından beri Huobi Prime listelere katılıyorum. Diğer etkinliklere katılıyorum Huobi'nin. Dün anlattığım Candydrop etkinliğinde ben ödül kazanmışım ilk kez. <laughs> Bildiğiniz gibi eski takipçiler bilir, bana hiç ödül çıkmıyordu. İlk kez bir ödül kazanmışım. Twitter'da da paylaştım. Ben Huobi'ye girdiğimde Congrats on bir nokta yetmiş altı Q R D O kazandığımı söyledi. Hesabıma girdiğimde şuradan cüzdanıma girelim gördüğünüz gibi. Hesabımda on bir nokta yetmiş altı tane Q R D O var. Burada gir-, gördüğünüz gibi finansal kayıtlarda etkinlik ödülü olarak gelmiş bana bu. Şu an ta-, üç dolar tanesi. Sattığımda otuz altı dolar gibi bir kazanç elde etmiş oluyorum ben. İyi ki katılmışım bu etkinliğe. Sizler de ş-, hala, e, bilmiyorsanız katılabilirsiniz. Şimdi detaylara geçelim. Huobi'de K Y C'li bir hesabınızın olması gerekiyor. Hala üye değilseniz aşağıya bırakacağım referans linkten üye olabilirsiniz. Daha sonra Candydrop etkinliğine basıyorsunuz. Bu etkinliğe sadece mobilden katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Q R D O'da bana, e, şey won diyor. Şimdi diğer etkinlikler için de burada et-, e, katılma butonu olması lazım. Bir tekrar sayfa yenileyim. Ha, geldi şu an. Ongoing dediği iki tane etkinlik var şu an. ONSTON ve A B B C. ONSTON'ın quiz cevaplarını bir önceki videoda paylaşmıştım. Tekrardan şuradan açılıyorsa göstereyim size. Ha, açılıyor. Şuradan tekrar cevaplara bakabilirsiniz hala katılabilirseniz. Şurada correct yazan seçenekler doğru cevaplar. Burada yüz bin kullanıcı toplam katılabiliyor bu etkinliğe demek yüz bin. Yanındaki elli sekiz bin sıfır yirmide şu ana kadar elli sekiz bin kişi katılmış demek. Lucky User ise üç bin beş yüz kişi. Yani etkinliğe katılan herkes ödül kazanmıyor. yüz bin kişiden üç bin beş yüz kişi ödül kazanacak, ONSTON kazanacak. A B B C'de de aynı şekilde toplam yüz bin katılımcı olacak ve sadece yedi bin kişi kat-, kazanacak. yüz binde yedi. Bunda oranınız biraz daha fazla. Toplam on yedi bin yüz doksan bir kişi katılmış A B B C içinde. Yani hala katılabilirsiniz sizler de bu videoyu izlediğinizde hala aktifse seçenek. Önce burada Join It yazan yerde bir bu katıl butonu vardı. Bu katıl butonuna basıyorsunuz. Daha sonra sağda Up Chances var. Yani şans arttır var Türkçe kullanıyorsanız. Ona basıyorsunuz ve buradaki quiz sorularını cevaplıyorsunuz. Quiz sorularının cevaplarını ben Twitter'dan paylaştım. Buradan da bakabilirsiniz. What industry is A B B C focusing on? E-commerce olacak. İkinci soru What is the A B B C first listing date? dokuz October iki bin sekiz olacak. Üçüncü sorunun cevabı D P O S olacak. Dördüncü sorunun cevabı bir buçuk bil-, milyon olacak. Ben yanlış yaptım. Bir buçuk milyon olacak. Sizler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yanlış yaptığım için bu sorudan ekstra yüzde kazanamadım ben. Bir buçuk milyon yapmayı unutmayın. yüz milyon değil bir buçuk milyonu seçmeniz lazım. Doğru cevap Ceyhan. Beşinci sorunun cevabı da dört bin olarak yaparsanız gördüğünüz gibi yüzde üç daha şa-, şans kazanıyorsunuz ve yüzde on iki daha fazla kazanma şansınız oluyor. Ben Q R D O, e, kazandığım Q R D O'da Quiz yapmıştım. O yüzden büyük ihtimal yüzdem arttığı için kazandım. E, bu arada söylemeyi unuttum. Bu etkinliğe katılmak için üç gün boyunca toplam işlem hacminizin yüz doların üstünde olması gerekiyor. Yani bir kere de üç yüz dolarlık bir hacimle yapabilirsiniz veya her gün yüz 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 de yapabilirsiniz. Bir kere de üç yüz yapın. Şu yeşil yazan yerin yüz doların üstünde olması lazım. Benim şu an iki yüz yirmi sekiz yazıyor. yüz, yüz bir olsa yeterli. Buradan katılabiliyorsunuz. Bunu başta söylemeyi unuttum ben. O şeyi bir önceki videoda anlatmıştım. Anlatacaklarım bu kadardı. Güncel gelişmelerden faydalanmak için bizleri Twitter ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.